Evet, merhabalar. KBD gördüğünüz gibi KBD Nakliyat bizi çağırdı. Aslında bizim sıklıkla her zaman buradan geçip de rahatsız olduğumuz bir yer ama birilerinin de bizi söylemeden de herhalde görmüyoruz toplumda. Öyle bir sıkıntımız var. Şu anda neredeyiz?
Rahmanlar Köprüsü'ndeyiz.
Rahmanlar Köprüsü'ndeyiz. Evet arkadaşlar. Rahmanlar Köprüsü'nde işler acısı durum var. Hayvanlar ölü hayvanlar buraya atılmış. Burada il sağlık toplumsal açıdan burayı kontrol etmek zorunda. Ve tabii burada İl Tarım Müdürlüğü'nün, İlçe Tarım Müdürlüğü'nün acilen burayı bir önlem alması lazım. Belediye bu konuda sorumlu mudur? Bence sorumludur. Buranın halini birazdan göreceksiniz. Peki abi, biz kendinizi tanıtır mısınız? Bizi niye çağırdınız? Ona göre konuşalım güzelce.
Ben artık çare bulamadım. İşin açıkçası.
Adını soyadınızı söylerseniz.
Benim adım Erdem Açıl.
Erdem Bey.
KBD Nakliyat'ın sahibiyim. Artık zabıtayı arıyorum, açmıyor. İletişim kurabileceğim hiç kimse kalmadı. En son çare sizi düşündüm. Çünkü artık dayanamayacak pozisyondayız. İçeride durulmuyor. Hayvanlar var, saldırıyor. Burada her gün belki şurada 30 tane leş var yani çuvalların içinde.
Evet, izledik hep. Şimdi şöyle, burada sadece sorumlu zabıta mıdır?
Bilemiyorum. Belediye midir?
Bence sadece zabıta değildir. İşbirliği yapılması lazım burada. Çünkü burada sağlığı gerçekten tehdit eden unsurlar var.
Biz de hasta olacağız.
Evet, sonra bir şey söylemiştiniz bize. Bir köpeğiniz vardı herhalde.
Köpeğim vardı. Kocaman köpeğim. 50 kiloluk köpeğim oldu 10 kilo. Artık yani hastalıktan mıdır?
Hastalık kaptı değil mi burada?
Tabii köpeklerin getirdiği hastalık.
Zaten siz bile bence tehlikeli yani şu anda.
Bizde de tehlikeli.
O kadar kötü durum var ki Allah göstermesin burada insan hastalar insandan bile haberimiz olmayacak herhalde.
Bulamazlar.
Tabii ben şöyle söyleyeceğim. Burada ilçe tarım kesinlikle ve kesinlikle bunu önlem alması lazım. Buraya gelip kontrol etmesi lazım. Burayı kontrol edilmediği takdirde burası aynı devam ederse ben de bunu Ankara'ya taşıyacağım bu meseleyi.
Devam edecek.
Bu mesele çünkü gerçekten sağlık meselesi. Ve burada bunu atan vicdansızlara sesleniyorum.
Canlının olduğu yerde hayvan ölebilir. Bunu kazıp da hayvanı gömmek, bunu para kazandınız bu işletmede. Bunu gömülüyorsanız kardeşim bu işi yapmayın zaten siz. İnşallah batıp da yani kurtulalım sizden yani bu şekilde bu işi yapanlardan. Gerçekten çok kötü durumda. Bakın hemen bir şey göstermek istiyorum. Kameraman arkadaşımdan. Şurada şu pisliğin ortasında, şu pisliğin ortasında şu adam yeni dam kurmuş kardeşim.
Evet. Yeni kurdu daha.
Yeni dam hala bitmedi. Hatta tadilat devam ediyor.
Devam ediyor.
İşletme sahibini bulamadık ama gezdik. Şu anda damı kontrol yapan bakıcısı var.
Evet.
Yeni daha çalışmalar yapılıyor. Yani bu pislikte bu adam bu işletmeyi hastalıksız nasıl işletebilir abi?
Nasıl işletecek? İşletemez. Bu yayılacak çünkü bu tarafa doğru gelecek.
Yani şu anda sevgili izleyiciler kokudan çok rahatsızız. Her taraf sinek dolu. Havada rüzgar olmuş olmasına rağmen leşlerin oraları çok fena sinek dolu. Bunları da kameraman arkadaşım çekti zaten. Çok kötü durumda. Acilen burayı çözüm arıyoruz.
Şuraya bakar mısın abi?
Bu çözümü acilen bu çözümü yetkililer orada sıcacık ortamlarında oturup, pardon, bu sıcak havada soğuk ortamlarında oturan yetkililere sesleniyoruz.
Bu ne ya?
Eğer o yetkililer gelip burada bu ortamda şu arkadaşımızın, şu işletme sahibinin ekmek parası kazanacağım diyen şu işletme kardeşimizin çektiği çileyi anlamaları açısından buradan bir leşi alacağım ben de. Gideceğim, onların odalarını koyacağım.
Biz hep kapının önüne koyuyoruz.
Bileceğim bir gün siz böyle durun. Bak bunu tehdit etmiyorum, yapacağım. Haberiniz olsun. Burada bir kişinin sağlığıyla ilgili toplumsal sağlık sorunu bu. Bu hangi kuruma aitse bu terbiyesizlik, bunu yerine getirmezse ben buradan bak sesleniyorum. Yapacağım dersem yaparım. O kuruma bu leşlerden alıp götürüp gidip koyacağım kapısının önüne. Söylemedi demeyin. Hadi bakalım göreceğiz. Bu pislik temizleniyor mu temizlenmiyor mu? Bunu yapan vicdansız şerefsizler de, çok özür dilerim böyle konuştuğum için. Kameranın şu an burayı gördüğü için şu arkadaşımızın kamera koymuş. Kameranın bu tarafı gördüğü için artık leşleri onlara atmaya başlamışlar. Kameranın görmediği açıdan atmaya başlamışlar. Onları tespit ettik, gördük. Yani işin kısacası bu ayıbı acilen bir çözüm istiyoruz kardeşim. Başka da söyleyecek bir şey yok.
Lütfen.
Başka söyleyecek bir şey yok.